Prenses, altın dişli prenses. Nasılsın? Selamun aleyküm.
Tek, teksin, bir teksin yavrum.
İyi misin?
Elhamdülillah.
Sen ne yaptın? Ayağı kırmışsın.
Ne yermişsin?
Ayağın, ayağın nasıl ayağın?
Ha.
İsim ne?
Geliyor işte öyle öyle geliyor yavrum.
İsim ne? İsim ağlama ağlama ben geldim.
Sağ ol.
Ne? An- adın ne?
Emine.
Emine mi? Anamın adı da Emine.
Öyle bir.
Vallahi billahi Emine dedi mi ben dayanamıyorum Emine anne ya.
Ah, böyle ele bana olmuyor.
Soy ismin ne? Kanat mı?
Ki benim benim ak, ak buraları ayrı.
Soy ismin ne? He. Nasılsın? İyi misin?
İşte hastalandım böyle ilk yok.
Neyin var?
Sonra
Ne oldu? Senin öperim o ellerini.
çiftlerimi kaldı, çiftlerimi çiftlerimi sonra
He? İyisin, iyisin.
sonra hadi.
doksan yaşındasın. İyisin yine.
İnşallah, İnşallah bir kere hamdü senalar.
Bugüne şükür. Bak ne güzel konuşuyorsun. Kulakların duyuyor, gözün duyuyor.
Amin, amin.
Var mı bizden bir isten bir rican?
Öyle bir şey istemiyorum işte, öyle böyle bir şey de var.
He? He?
Gidiyorum, gidiyorum böyle. Bir şey yok.
Dua, dua edeceksin.
Dua, dua.
Ya Rabbi diyeceksin.
Ya Rabbi.
Bugünümü
Salim Allah'ıma bir kere hamdü senalar Ya Rabbi.
diyeceksin ki yarınımı bugünümden daha iyi et diyeceksin.
Amin, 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 amin.
Anladın mı? Sen iyisin, iyi. Daha dur. Daha torunların düğününü göreceksin.
Vardı, vardı.
Ya torunları evlendireceksin daha. Dur ya.
Evet, evlerinde ettik. Öyle böyle bir işte böyle oldu.
İyi hadi bakalım. Ya Emine annem bir tane ya değerli dostlar. Emine annem için dua edin.
Amin.
Programı izleyenler olursa desinler ki Emine annem için Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Buralarda, buralarda, karanlıklarda ide, ide, ide böyle oldum. Şimdi de işte böyle oldum.
Çok mu çalıştın?
Çok çalıştım dağlarda öyledim.
İyisin iyi. Emine anne bize duanı esirgeme, tamam?
Sağ ol yavrum. Sağ ol zaten başın üstünde yavrum.
Hadi Allah'a emanet ol.
Yavrum başımıza baş üstünde.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Allah Allah hiç itleme.
Allah'a emanet ol. Sağ ol.
Devamlı kalbimde tutar sizi.
Sağ olasın. Allah'a emanet ol.
Ha.
Evet değerli izleyicilerimiz, kadim şehir Kastamonu'dayız. Kastamonu'nun da Taşköprü ilçesindeyiz. Burada biliyorsunuz kuyu kebabı çok meşhur değerli dostlarımız. Ne yapıyoruz? Kuyunun olması için aşağı inmen lazım diyoruz. Alt kata iniyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldiniz.
Nasılsın kardeşim?
Şükür Allah'a şükür.
Sağlığın sıhhatin iyi.
Hamdolsun.
Hamdolsun. Ne yaptık?
Kuyuya attık kuzuları.
Ne yapıyorlar? İçerideler mi?
İçeride.
Rahatları nasıl?
Süper.
Keyifleri nasıl?
On numara.
Yan gelip yatıyorlar mı?
Yatıyor abi, şu anda uzanmış vaziyetteler.
Kaç saattir yatıyorlar?
Aşağı yukarı iki buçuk saat oldu.
Ne zaman açacak?
Şimdi açacağız hemen.
O zaman ya Allah bismillah. İsim ne?
Bahadır Kesici.
Kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
Abi e, aşağı yukarı yedi yaşından beri bu işi yapıyorum. kırk yaşına, kırka yanaştı.
Yaş kaç? Kırka.
otuz otuz üç senedir falan.
Devam.
Türkiye'de en iyi kebabı ben yaparım diyor mu?
Diyorsun abi, şöyle de diyebiliyorsun. Benim dedemin...
Şöyle biraz seni yakışıklı görelim şuradan ha.
Evet, Allah razı olsun.
He.
<laughs> Benim dedemin dedesi kebapçıydı diyebilenlerden birisiyim. Onun haricinde benden başka da bunu yapabilecek, diyebilecek birisi olduğunu zannetmiyor yani.
Sen şimdi yedi yaşında başladın, kırk yaşındasın, otuz üç yıldır kuyu kebabı yapıyorum diyorsun.
Evet. Evet. Ha, bu işin içinde. Aynen.
Yani kuzuyu aldığın andan itibaren kesmesi, yolması, içini temizlemesi, kolunun kanadının ayrılması, kuyuya getirip yatırılması, kuyudan çıkarılması, tekrar servis yapılması bana ait diyorsun.
Her zerresine kadar. Hepsi. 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 Aynen. Aynen. Her şey abi.
Türkiye'de en iyi kuyu kebabını ben yaparım diyor musun?
Diyorum abi.
Abi ben güveniyorum kendisine. Etini butunu dolgu.
Halep oradaysa arşın burada abi, sıkıntı yok.
Halep oradaysa arşım burada. Evet şimdi kardeşim kuyuyu açacak. Ya Allah bismillah, harcı açıyoruz, doğru mu? Aç bakalım kardeş, ışığı tut. Ya Allah bismillah. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Anlat abi, içeride neler var hızlı bir şekilde.
Abi içeride kuzularımız var. Onun haricinde e, kokoreç var.
Kokoreç mi?
Evet, e, bu kuzuların ince bağırsaklarından yapılıyor. E, burada bir arkadaşımız var, bu işi yapıyor. Ona da pişiriyoruz burada. O da akşam müşterilerine sunuyor.
Şimdi kokoreçler şimdi aşağıda mı abi?
Evet abi, onlar da bak.
Kuzunun şimdi şu e, büyük bölümü ne bölümü abi? Anlat biraz bize parçaları.
Abi kuzunun arka budu. Yani bütün şekilde biz bunu arka tarafından çengelini takaraktan baş aşağı bütün bir şekilde sallıyoruz bunu.
Kaç saattir pişti?
İki buçuk. Bazısı mesela şimdi bakacağız. Mesela şu ufaklarını alacağız. Büyüğü duracak mesela.
Ufaklar alacak. Nereden anlıyorsun pişip pişmediğini abi?
Ben onu e, bakınca zaten belli olur. Buduna bakacağım. Oradan bir tane çengel alayım Umut.
Al bakayım çengeli değerli dostlar. Kaç aylık kuzu bunlar?
Bunlar altı aylık, beş aylık.
Altı aylık. Abi kelle de görüyorum.
Kelle de var.
Şimdi bir tane çıkar abi numune. Ya Allah! Bismillah değerli dostlarımız. Abi nedir bu, kaç kilo gelir abi?
Abi bu geleceğe altı buçuk yedi kilo. Yani kebaplık kuzunun ufak kuzu olması gerekiyor.
Altı buçuk yedi kilo. Evet.
Kibar olması gerekiyor. Ha, iri kuzu da bir şey ama e, kaburgaları falan porsiyonlarken biraz zor oluyor yani.
En lezzetli tarafı neresidir? Sen olsan neresini yersin?
Abi bu kuzunun en lezzetli yeri şu gerdan kısmı, bir de şu boşluk kısmı.
Evet.
Herkes E O'sunu, buraya E O'nun E O kemikli olur.
İyi o diyorlar ya oraya.
Abi buraya E O diyorlar. Bak burası kemikli olur ama burası da E O'nun kemiksiz. Hani bu büyük hayvanlarda e, nasıl söyleyeyim, kuş gömü veya filota denen yer var ya abi.
Evet.
Orasının olduğu yer.
Abi bundan kaç kilo et, kaç kilo kemik çıkıyor?
Bu kuzudan mı abi?
Evet abi.
Abi bu kuzunun aşağı yukarı e, iki kilosu falan şeye çıkar, kemiğe çıkar.
Peki etiyle kemiğini aynı anda mı servis ediyorsun?
Aynı anda mesela kemikli tartıyoruz, kemiklerini sıyırıyoruz, alıyoruz. Kaburgaları almıyoruz sadece.
Evet.
Çünkü bazısı kemik sıyırmak istiyor.
Eyvallah.
Onları da öyle gönderelim.
Onu gönder abi aşağı. Gönder abi onu. Şu kelleleri görelim kardeş. Kelleleri görelim kardeş. Evet, Kastamonu Taşköprü'de üç tane kelle, kelle yenir elle.
Evet, aynen öyle abi.
Kuzunun kellesi mi abi?
Evet, kuzuların kellesi bunlar.
Bunu da yiyen var mı abi?
Olmaz olur mu abi? Bu şimdiden bitti mesela, bu bitti. Yukarı çıkarttıktan sonra parçalayacağız. Herkesin müşterilerimizi yollayacağız. Onlar da yukarıda bekliyorlar şimdi.
Abi bunun lezzetli tarafı neresi? Dişi mi lezzetli, çenesi mi lezzetli, gözü mü lezzetli, yanağı mı lezzetli?
Abi bunun yanakları...
Anam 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 yağları akıyor vallahi. Vallahi yağları akıyor, billahi yağları akıyor. Şunlara bak be. Gönder abi gönder. Başka ne parça kaldı abi?
Başka kokoreç mi? Gelsin değerli dostlar. Türkiye'de, Avrupa'da ve dünyada en iyi kokoreç Kastamonu Taşköprü'de yapılır diyor. Çünkü bu kardeşim kokoreci kendi yapıyor. Ne, kuzunun neresinden dedin abi?
Abi bu ince bağırsak, bir de çöz dedikleri kalını, yağlı bağırsağı.
Evet.
O içinde, incesi dışında iç yağ ile beraber salıyor, uykuluyla falan. Ondan sonra konuyor. Bu kuzudan sonra pişiyor tabii.
Evet.
Bu biraz sonra bu da beyaz vaziyette. Kuzuları çıkarttıktan sonra bu bir saat, bir buçuk saat daha duracak, kızaracak. Nar gibi olacak.
Evet değerli dostlarımız. Kuzuyu yatırdık. Şimdi çangalını çözüyoruz. Doğru mu abi? Buna çangal mı diyoruz? Ne diyoruz abi? Çengel diyoruz. Peki abi şunu telle mi bağlıyoruz? Tel olmaz, ip tutmaz diyorsun. Doğru mu abi? Şöyle yönünü de şu yakışıklığını da görelim. Bunu ne yapıyoruz? Telle bağlıyoruz. Oradan çıkardığımız ne?
O sopası gerdan açılmasın diye.
Sopası abi. Evet, teller çözülüyor değerli dostlar. İp asla kullanılmıyor. Telle yapılıyor. Diyor ki yoksa diyor kuzu dağılır aşağıda diyor. Doğru mu abi? Evet, şu anda çözüyoruz. Onu da getirdik.
Ne?
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi parçalayacağım.
Parçala abi be. Değerli dostlar, Türkiye'nin, dünyanın ve Avrupa'nın en lezzetli kuyu kebabı Kastamonu Taşköprü'de yapılır. Kimse itiraz etmesin. Doğru mu abi? Böğrünü yardı.
Benim bıçak kullanmama gerek yok. Bak şimdi.
Kendiliğinden ayrılıyor haya.
Bak bıçağa gerek yok abi. Bak bura çat kemiği.
Bak hop.
Kemiğini ayırdım. Görüyor musun?
Oh anam anam anam. Anam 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 anam. Çat kemiği mi diyoruz buraya?
Çat kemiği abi.
Çat kemiğinden ayırdık abi. Demin dedin ya en lezzetli yeri.
Şimdi görüyor musun?
Şura mı?
Şu boşluk abi.
Şu boşluk abi, evet.
Şurası. Bak şimdi bunun kaburga kemiği bu.
Kaburga kemiği.
Mesela böyle özelliği şey görüyor musun? Kemikleri bile bak.
Yol tarafı mı diyorsunuz?
Bak şimdi bak.
Bak.
Bak görüyor musun?
Gördün.
Bak çekiyor bak.
Kemik. Kendiliğinden bak kemik bak. Hop. Çekiyorsun geliyor.
Ha bu eyvah kemiği. Bu da but kemiği.
Çekiyorsun geliyor.
But kemiği de çıkar kendinden bak abi.
But kemiği.
Bak görüyor musun bak.
Oh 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 oh.
But. En pişmeyecek yeri görüyor musun bak.
Oh. Diyorsun ki bu gördüğüm but, gel Harun abi sen de şöyle ucundan şöyle bir tut diyor. Bu da değerli dostlar yine en lezzetlisi.
Görüyor musun? Yani şu en kolay çıkacağı kol kemiği.
Değerli dostlar.
En zor çıkacak yer orası. Bak kol kemiği de zaten. Görüyor musun?
Evet. Görüyorum abi.
Ya biz bu işi yapıyoruz abi.
Yapıyoruz diyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.